İstersen.
Hamsikoli, biz hamsikoli diyoruz.
Hamsi koli.
Ben kabakla başlıyorum o zaman Hülya.
Kabağı rendeleyelim bir güzel.
Evet, güzelce karbonatlı suda bekledik.
Bunları yıkadım, kabuklarıyla yapacağım.
Aa, aynen aynen. Ben de sebzeleri kabuklarıyla kullanabildiklerimi kullanıyorum.
Hiç kıyamam. Hiç kıyamam.
Valla soymam.
Evet evet.
Kabağı.
Bu, bu yanda da sütlacımızın kıvamına bakar mısın?
Kabağı da çok severim. Çorbasını morbasını.
Aman ya Rabbim.
Oy oy oy.
Aman ya Rabbim. Bakın efendim. Bu mu? Bu mu?
Heh, kapattın mı önünü?
Bakar mısınız? Aman ya Rabbim.
Hmm.
Mis gibi oldu.
Bak bak bak.
Ne yana bakacağımı şaşırdım.
Nasıl?
<laughs> Hayır, bir öyle bakıyorum, bir öyle bakıyorum.
<laughs> Tamam.
Ha, biz malzemeyi sayalım.
Sen malzemeleri sayarken ben de bunu kaselere alıyorum. Bakar mısınız?
Ee, bir demet pazı, iki tane kabak, iki tane kapya biber, iki tane havuç, iki tane patates, iki tane kuru soğan, iki diş sarımsak,
Efsane. Çok güzel.
Mis.
bir su bardağı yoğurt, beş yüz gram hamsi. Bu salamura hamsi yaparsanız e, onu artık böyle bir, bir avuç yaparsınız. Taze hamsi ise e, bu şekilde yaparsınız. <clears throat>
Ay keşke bir gün ondan yapsanız bize.
Ama taze tazeden daha güzel oluyor tabii.
Bayağı da
E, iki diş
Karadeniz aldım.
bereketli bir malzemesi var.
sarımsak, bir su bardağı yoğurt, beş yüz gram hamsi dedik. Aldığı kadar da un ve tuz.
Evet, havuçlara geçtim.
Geç havuçlara da. Oh oh oh. Maşallah maşallah ellerin.
Ee, bayağı da bereketli malzemesi.
Bir de bu hamsikolinin şöyle bir şeyi vardır. Kahvaltıda yiyebiliyorsunuz.
Hı hı.
Beş çayında yiyebiliyorsunuz.
Ay.
O gün tüketemediğiniz bitmedi yani. Hamsikoli var. Ertesi gün de çok rahatlıkla yiyebiliyorsunuz. Yani yok bayatladı, yok bilmem ne oldu. Böyle bir derdiniz yok. Çok bereketli, çok sağlıklı ve çok lezzetli.
Evet.
Hülya Hanım buna hamsi koymadan tuzlu kek yaparız.
Olmaz. Ha, hamsikoli olmaz o ama tuzlu kek olur.
Değil mi?
Olur.
Bir sürü sebze var.
Aynen öyle. Bu o kadar
Bunu alıyorum.
Kilo problemi de yok.
lezzetli bir şey ki. Katiyen bunun hangi biri kilo yapabilir söyler misiniz?
Mis. Vallahi bir sürü sebze var.
Hiçbiri.
Doğru söylüyorsun.
Aynen, hepsi sebze.
Şimdi Serpil'cim burada neler yaptı?
Hmm.
Hemen buraya geliyorum.
Heh.
Bütün sebzelerimizi bakın ince ince kıydık. İçerisine hamsi de kıydık.
Tabii.
Evet.
Sonra ne koyduk?
Bütün sebzelerimizi koydum.
Tamam.
Patatesimizi, kabağımızı rendeledik.
Ben demin bir şey yanlış yaptım ama.
Mısır unu.
Ne yaptın?
Hamsikoliyi salamurayla mı yapıyorduk, tazeyle mi yapıyorduk asıl? İkisiyle de oluyor.
İkisi de oluyor.
Ha, ikisi de oluyor. Tamam, aldık teyi de efendim. Şimdi böyle güzelce yoğuruyoruz. Bakın buraya el lezzetinin girmesi çok önemli.
Evet.
Aynen, aynen.
Burada şimdi ben ne diyeyim yani el lezzeti tereyağı.
Ya kaşıkla öyle olacak iş değil o.
Tereyağını da koyacağım şimdi. Bak.
Tereyağımızı alıyoruz. Haydi Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Oda ısısında yumuşamış bir tereyağı tercih ettik.
Bundan bir dilim yiyeceğim.
Ye kız, sebze bu.
Ye ye. İki dilim de
Diyet yapıyorum.
Diyette ya.
yiyebilirsin kurban olduğum. Bak mısır unu bile
Diyet.
Hı.
çok fazla yoğun değil. Anam bunu taşırmayayım.
Tamam.
Evet.
Bunu da şimdi oturtalım.
Sebze, her yeri sebze onun, ne
Boşaltacağım
Hadi
olacak?
içine.
Bismillahirrahmanirrahim. Pek de güzel olur bu kek gibi. Şöyle döndürelim. Heh.
Ya aman ya Rabbim, verdiğin nimetlere şükürler olsun, hamdolsun.
Bu çayla, ayranla, yanında salatalıkla.
Bugünkü tarifler efsane, bugünkü tarifler çok pratik.
Renk cümbüşü.
Hani ne pişireceğim derdine son veriyoruz. Bugünkü tariflerimizle e, pişireceğim derdine son veriyoruz.
Ay şaşırdım.
Heh, önceden ısıtılmış sıcak fırına.
Evet, önceden ısıtılmış sıcak fırına atıyoruz.
Evet. Hülya Hanım'ın tarifini de hazırladık. Neler gerekiyordu hamsi koli için bir kere daha ben sayacağım. Bir demet pazımız vardı. iki adet kabak, iki adet kapya biber, iki adet havuç, iki adet patates, iki adet kuru soğan, iki diş sarımsak, bir su bardağı yoğurt, beş yüz gram hamsi, aldığı kadar e, un ve tuz. Aldığı kadar unu aslında bağlamak için kullanıyorsunuz. Burada az önce kıvamını gördünüz. Çok un koymayın. Çünkü burada maksat o sebzelerin ve patatesin nişastasıyla birlikte kek gibi pişiyor olması.
Bir de e, hani balık sevmeyenler, işte ben hamsi yemem, ben balık yemem diyenler sakın ola ki e, hamsikoli'de e, o balık işte kokusunu tadını alacağım ığımı yapmayın, onu almıyorsunuz bile.
Nasıl sağlıklı bir şey oldu? Hı. Evet. Serpil'cim.
O sarımsağın, soğanın ve sebzelerin mısır unuyla harmanlanması o balığı içeride yok ediyor zaten.
Evet.
Ve inanın bana bir deneyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.